Evet dostlar, bu sefer gezerken gene bir farklı bir yer oldu. Antik kent bulduk. Antik kentin girişinde herhangi bir tabela, şu bu ve benzeri yok. Oldukça zamanında büyük bir antik kentmiş. Gezerken yoruldum ve terledim diyebilirim. Şubat ayındayız. Şubat ayında burada terledim. Oldukça güzel bir hava var. Tabii Akdeniz bölgesinde olduğumuz için zamanında bence o yüzden de bu adamlar gelmiş buraya yerleşmiş. Buranın güzelliklerini yaşamışlar. Burada bir sürü sanat eseri meydana getirmişler. Sonra da nedense bir şekilde bırakmışlar gitmişler. Belki savaşlar, belki de depremler yüzünden. Ama bu büyük antik kentin pek çok kalıntısı hala ayakta. Ben de bunları sizler için gezdim, gördüm, derledim, topladım. Sizlerle izleyelim. Videoya geçmeden önce abone olur, beğenir, yorum yaparsanız çok memnun olurum dostlar. Görüşürüz. Bölgede sayısız şekilde bulunan antik kalıntılardan birisi daha. Herhangi bir çalışma yapılmamış ya da defineci arkadaşlar dışında bir çalışma yapan olmamıştı bence. Şu şekilde tahminimce burası bir kiliseymiş zamanında. Şöyle oyukları var. Muhtemelen ikona koymak için 3 bölümden oluşuyor. Burası da bu şekilde. Aslında burası çok büyük bir antik şehir. Neredeyse göz alabildiğine uzanıyor diyebilirim. Şöyle bir kemerli kapı, kemerli kapının arkasında başka bir kapı var. Gördüğünüz gibi şu şekilde devam ediyor. Evet. Yıkılmamış ama yıkılmaya yüz tutmuş. Başka bir kapı daha var.
Şehrin zamanında giriş kapısıymış diyebilirim. Hala devam ediyor. Demek ki coğrafya o zaman da oldukça güzelmiş, yaşanabilirmiş ki adamlar gelmişler, yerleşmişler. Şu kemer yapının güzelliğine bakın. Şurada da bir kapı varmış ama sonradan birileri kapıyı doldurmuş. Şuradan şu şekilde devam ediyor. Bakalım biz de gidelim. Burada da gördüğünüz gibi bir zamanlar bir lahit varmış. Ama meraklı birileri lahiti kırmak suretiyle içini açmışlar. Başka bir lahit var. Gördüğünüz gibi kırılmış. Yani bu kaya parçasını kırmak epey bir maharet ister. Bunu kıranlar da epey yetenekliymiş demek ki. Çalılarla kaplı olduğu için hareket etmek oldukça zor. Biraz daha devam edelim bakalım ne çıkacak. Aslında pek çok yere göre sağlam kalmış diyebiliriz ama gene de bir uzman gözüyle bakılıp incelenmesi lazım. Yoğun ve derin çalışmalar yapılması lazım. Duvarların şu şekilde sağlam kalması bile mucize sayılır aslında. Öbür tarafa geçebilirsek.
Tahminime göre böyle görkemli bir yapı yaptıklarına göre kilise, dönemin tapınağı, kalesi ve benzeri bir yeriydi. Şurada bakın, kemerli yapı hala duruyor. Önünü kapatmışlar muhtemelen. Kemerin içinden tünel şeklinde bir yerlere gidiyordu. Gördüğünüz duvar hala sağlam. Kemer parçası bir taş. Şurada ileride hala kemerli bir yapı görünüyor. Oldukça ilgi çekici. Biraz daha turlayalım bakalım. Birileri de arı kovanı bırakmış. Bazen böyle gezerken ülkemizdeki Turizm ve Kültür Bakanlığı'na hak vermemek elde değil. Çünkü baştan başa tarihi eser ve kalıntı dolu ülkede hangi kaynakla bunları bulup hangi kaynakla çıkaracaksın? Bunlar kolay ve basit işler değil. Evet, burada bir yere gidiyor. Riskli gördüğüm için girmeyeceğim. Evet, bu işler, arkeolojik kazı işleri bilgili insan ister. Hassas çalışma ve maddi kaynak ister. Millet Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı buna gücü yetmez. Yetmeyeceği aşikar çünkü Anadolu sıradan bir toprak parçası değil. Baştan başa tarih hazinesi.
Nereye adımını atsan altından tarih fışkırıyor. Evet, burası da başka bir şeymiş. Kilise olabilir. Han olabilir. Çünkü şurada girişi var. Bir zamanlar odalara bölünmüş. Şurada başka bir girişi var. Kapısı var. Kapıyı gene örmüşler. Değişik farklı bir yapı. Araştırmak lazım. Oradan gir, oradan çık, oradan dolaş. Evet, antik kentin içinde geziyoruz. Birileri, arkadaşlar orada bir şey aramışlar. Buldular mı, bulamadılar mı? Şurası farklı bir bölüm. Alt katı da varmış. İşte ben her zaman bunların o canlı, hareketli zamanını merak ediyorum ya. O zaman nasıldı? İnsanlar nasıl yaşıyorlardı? Kültürleri neydi? Ne yiyip ne içiyorlardı? Evet, burası farklı bir şey. Yani arkadaşlar burayı biraz aktarmışlar, bir şeyler yapmışlar. Burası da aynı şekilde. Bu kadar yapının bilinçsiz yapılması sıkıntı. Buranın başka girişi var mı acaba? Burada girişe benzer bir şey var. Bir dolaşıp bakayım. Evet, hala kalıntı bitmedi. Oldukça geniş bir çevreye yayılmış kültür ve medeniyet.
Evet, galiba burası da zamanında su kuyusu olarak yapılmış olabilir. Nasıl oydun kardeşim o taşı ya? Hiç üşenmedin mi? Nasıl becerdin? Şu oyuntu kaya görmüş olduğunuz tek parça belki yüzlerce ton ağırlığında. Evet. Yine bir lahit. Şuraya en iyisi üstten bakmak. Bence oldukça yorucu. Şuradan daha net görelim. Kemerler. Şöyle bir kemerli yapı. Orada bir kemer. Orada bir kemer. Burası bir ayrı bölüm. Orası ayrı bölüm. Zamanında iki katlı olma ihtimali var bence. Şuradan da Torosları izleyelim. Göz alabildiğine çam ormanı. Şuradan da bir yol bulup motosikletin yanına döneyim artık. Bu şehir gezmeyle bitmeyecek. Köstebek yuvası gibi köstebekler kazmışlar her yeri. Kayalarda da yürümek zor. Şubat ayında buraları gezerken terledim arkadaşlar. Yani düşünün coğrafyanın güzelliğini. Bu adamlar burada yaşamakta, burayı tercih etmekte haklı.
Evet, burada başka bir yapı. Gayet güzel. Burası da diğeri gibi iki katlıymış. Adamlar yapmışlar. Benim tahminimde taş döşeme yol öbür taraftan gördüğünüz gibi buraya kadar geliyor. Şuradan kemerli bir kapıdan şehre giriyor diye tahmin ediyorum. Abi şurada Nizamiye vardı. Nöbetçiler vardı. Dedektör kapı falan. Silahla gireni almıyorlardı şehre. Sonra ne oldu da yıkıldı. Yoruldum ya. Ne kadar büyük bir şehir yapmış adamlar. Ne kadar emek çekmiş. Bir de buranın kazı yapılabileceğini düşünün. Binlerce insan, milyonlarca lira para, hepsi birden lazım. Yoksa bu iş zor. Sadece şurası için bile milyonlarca lira para dökmek gerek. Evet. Sevgili Domi'yi buldum. Şimdi bir dinleneyim, bir mola vereyim şurada. Evet dostlar, görüşürüz. Evet, tekrar merhaba dostlar. Bugün Akdeniz Toroslarında gezerken her zaman olduğu gibi bize de bol bol rast geliyor bunlar. Yine bir antik kent bulduk, gezdik. Oldukça büyük, el değmemiş, henüz bir çalışma yapılmamış. Antik kentin girişinde herhangi bir açıklama da yok. Ama bence bana göre oldukça etkileyici, büyük, incelenip araştırılması gereken bir antik kent. Biraz önce videoda söylediğim gibi bizim Turizm Kültür Bakanlığı'nın da buna yapabileceği bir şey yok. Çünkü Anadolu öyle bir coğrafya ki adımını attığın yerden bir tarih fışkırıyor. Buna bütün ülkenin Hazinesini de yatırsan gene bununla başa çıkmak zor. Belki sadece şurayı bile inceleme yapılmaya kalkılsa, araştırmaya veya ne bileyim kazı çalışması yapılmaya kalkılsa milyonlar gider, milyonlar. Evet dostlar, görüşürüz.